Bizim aile akraba yani tanıdıklarımız benim çevremde, eşimin çevresinde beraber yirmi beş kişi. Ee, Kahramanmaraş ELBİSTAN Çiftlik Köyü'nden e, köylüm ve artı çok samimi arkadaşım Yusuf Taş, karısı ve oğlu e, üç gün bağırarak oğlan bağırdı. Ben minarenin camisini görüyorum. Çıkartın bizi. Kimse müdahale etmedi halde. E, hiç kimse yoktu. E, dördüncü günden yanarak kemiklerini topladılar. Kurtarma çalışması yoktu. O gece e, zaten sabah e, saat dört buçukta olduğu sıralarında e, ben e, ş, e, biz dışarı çıktık. Dışarıda arabalardan donuyorduk, arabalardan bekliyorduk. E, öğlen arasından e, hani aşırı soğuk olduğu için e, ben bir yukarı çıkıp çantamı aldım. İnmemle, arabama binmemle deprem bir an oldu. Biz oradan e, panik yani ben moloz altında kaldım. İki tane kaburgam çatlak. E, o anda e, korkudan e, yani kendimizi hepimiz kaybettik. Şehir dışına kaçtık. E, Doğan, e, Doğanköy tarafında termik santralın oraya bir doğal e, şey petrola sığındım. Ee, sabaha kadar petrolda, kızım sekiz yaşındaydı. Ayak çorap falan yoktu üstümüzde. Korkudan yukarı çıkamadık o e, sabahkinden. Ee, sabaha kadar hiç kimse yoktu. Susuzluktan ağzı gözümüz hep topraktı. Ee, sadece biz Samsun'da bir AFAD gönüllü AFAD yani bende de hatta bile videosu da var. Gönüllü AFAD'ız dediler. Bir iki üç ekip vardı. Ee, üçüncü günde, yani ikinci günde bir onlar vardı. Ee, yarısı donarak öldü. Çoğu kişi soğukta donarak öldü. Çünkü biz de arabalarda donacaktık. Ee, ne elektrik vardı, ne su vardı, ne hiçbir şey yoktu. Ee, ne şarjlarımız vardı. Ben yine arabamı çalıştırıyordum. Ee, bir kaç arkadaşınkini şarj ediyordum. Bir kendime, bende de benzin yoktu. Az bir benzinim vardı. Hani şehir dışına kaçarım diyerek e, kıyamıyordum. Yani büyük bir felaket ama şu anda evet e, sağ olsun parti hepiniz geldiniz. E, ilk önce zaten buraya ezrak gönderen e, çevreden duyduğum kadar da yani ilk H D P partisini gönderdiğini söylendi. E, mesela dayım iki gün bağırındı. İki gün dayım bağırındı. Kimse yoktu. Yani aşağı yukarı e, hepsi de üçüncü gün. Yani birinci günde de ikinci günde mesela bizim tanıdık karşı komşum İkinci gün, üçüncü günden çıkartıldı. Yani ikinci günde de ilk günden de yani mesela çıkartan da oluyor. Ama genellikle üçüncü gün, dördüncü gün. İlk günde de gönüllü yani kendi kendimize. Mesela benim yan binamda on tane çıkartıldı. Aynı ailede e, bir bacısı buradaydı. O da hastanede çalıştı halde. O koştu, bağırdı işte bana yalvardı, ona yalvardı. Hepimiz birbirimize yalvardı. Bir tane kepçe hemen getirdiler. Nereden getirdilerse onu bilmiyorum. Çünkü bir kepçe aniden getirdiler. O kepçeden e, şey e, çıkarttılar on tane ceset. Aynı ailede. Bacı kardeşler, evli çocukları. Yani aynı ailede. Gerçekten acı yani böyle. Bir gün akşam kocası geldi işte param, zinnet eşyam vardı. Birazını buldu. Çocuklarının oyuncaklarını, çocukların oyuncaklarını tuttu yani baktı adam evladını kaybı, tek adam tek kalmış. Kardeşlerini, evlatlarını, yeğenlerini, oyuncaklarını tuttu, ateş attı, bas bas bağırdı. Siz neredeydiniz? Şimdi kepçeyle her şeyi yıkıyorsunuz. Önce neredeydiniz? Ya mesela şurada termik santralda kepçelerini gönderebilirdi ilk günde. İkinci günde, akşamda, gecede çok soğuktu, fırtınaydı. Kar, yani don eksi yirmi sekiz dereceye düştü. Yani donuyorduk resmen. E, çoğu insanlar moloz altında donarak öldü. E, dayım e, benim tarafımda mesela yedi kişi bizim köyde var, akrabalar. Eşimin amcası, yengesi, amcasının kızı, kızı, amcasının kızı ayaklar kesildi. Yani şu duvarın arkasında bağırıyorlar. Bas bas bağırıyorlar. Bir duvar. Kapıdan hemen çıkar çıkmaz yakalandı kapının ağzında, dış kapının ağzında. Bas bas bağırdı, kimse yoktu, açamadı. Sonra bir vinç getirdi, vinç mi ne şu kran. Oraya çıkarttılar kız. Sadece şöyle küçük bir yara kafasının arkasında donarak ertesi gün. Donarak çıkartıldı. Anne de ayaklar kesildi. İlk gün ekipler gelseydi şu anda hani eğer bin kişi ise ölü sayısı Elbistan'da o zaman iki yüze çıkardı. Yani iki yüz kişi ölürdü. <coughs> Çoğu kurtarıldı. Yani çoğu çıkardı. Çoğu kendi imkanlarıyla çıkardı. Bizim arkadaş mesela o moloz altında, o da e, otuz altı saat kaloriferin pet suyla kendini idare etmiş. E, ve dedi yerim çok rahattı.
Sadece moloz şu şekil olmuş diyor. Ben bu ortadaydım yani. Ee, mesela çoğu kişi çıkar, çoğu kişi donarak öldü. Şeyle değil, molozla değil. Eşimin amcası, yengesi, e, eşimin amcasının kızı, e, o şey ayaklarından oldu. Kızısı yirmi dört yaşındaydı. E, o e, dayımın kızı işte annemin kuzenimiz. O e, kaynanası, o da annemin arkabası. O Kivrem, Kivrem karısı, kızı, Kivrem kardeşi. Ee, şimdi hepsini unuttum geri. O kadar psikolojim bozuldu ki. Yani halen şokun içindeyiz. Çarşıya gittiydim zaten. Kızıma çorba alayım. Soğuktu. Üşüdük. Ee, çarşıya girer girmez zaten çarşıda beni yakaladı. Ben arabadan çıkar, çıktım, karşıya koştum. Karşı bina geldi. Bu tarafa koşunca, bu tarafın binası gelince arkada vurdu beni. Ee, sırtım, yan tarafım, şu tarafım kaldı. Ben kendim sacın altında. Kendim çıktım, az üstü düşünce kendim çıktım ve kendim çocuklarımı kurtardım. Bir kızım yanımdaydı. Bir de komşum vardı. Onu kurtardım. Halen komşum yani e, psikoloji çok aşırı bozulmuş. Yani buralara da gelmeyi düşünmüyor yani. Hani o kadar acı yaşıyoruz ki içimiz öyle. Hani ne kadar konuşursam ben e, hiç uyuyamıyorum. Ben iki gündür e, biraz uyuyabilirim. Ben devamlı on sekiz gün ilk defa bugün banyo yaptım. on sekiz gün, iki gündür yatıyorum. İki gündür ELBİSTAN cemeevinde yatıyorum. Devamlı arabamın içinde oturuyorum. Korkuyorum. Aha bir bina düştü, aha şu oldu, aha donduk. Aha. Yani uyusam da donarak korkuyorum. Mesela ben eksi yirmi altı dereceden titi titriyordum. Çocuğum, e, yani baktım çocuğum ölecek. Ayaklarını, karnımı açtım, karnım içine etim, etime değdirdim ki ısınsın, etim onu ısıtsın. Anne ısınmıyor diyor, anne ısınmıyor. Üflüyorum, ağzım hep toprak, boğazım hep toprak. Ya, hastayım zaten. Ne edersem edim, kendi hep çabalamış. Karı ağzıma atıyor. Yayın açtım, bağırdım lütfen. Filan yerde su istiyorum, su istiyoruz. Kimse yok. Yani hem don, hem deprem, hem psikolojik, hem aç susuz kaldık. Yani çoğu halk aç susuz çok kaldık. E şimdi sular çok geliyor, yemek çok geliyor. Ama iş işten geçmiş. Her şeyin, hani derler ya, gelinin çeyizi gelinle beraber. O gün gelseydiler. Ben bunu her zaman herkese dile söylüyorum. Allah herkese yar yardımcısı olsun.
Diyecek bir şey bulamıyorum ki. Yani o yaşayan bilir. Herkesin yeri sıcak, herkesin yeri şey. Şimdi mesela benim bir çantam kaldı elimde. Şu elbiseler de elinkiler. Yani burada sağ olsun gönderdiler, giydik. Ayağımda bir terlik vardı. Bir gecelikle kaçtıydım. Yani hiçbir şeyim kalmadı ki. Bir eşyama, zinnet eşyam içerideydi. Endirim dedim, yalvardım, yıkardım. Endirttirmediler. Bir kadın var, bir kat yatağa kimsenin kapısına gitmeyeyim dedim. Onu da yapmadılar. Yerle bir oldu zaten. İşte. Yani şimdi başbakan diyor ki sizin eşyalarınızı verecek. Hangi birini verecek bir bana? Neyim, benim buzdolabımı verecek, çamaşır makinemi verecek, oturma grubumu verecek, yatağımı mı verecek, çocuğumun yatağını, odasını mı verecek? Bana on T L verdi. yedi buçuk milyon adam diyor ki ben yukarıdan sepeti gönderirim binaya. E, evi taşısam değmiyor. Ben kendim için demiyorum. Benimki yıkıldı gitti. Ben halk için, benim oğlan. Hepsini tek başına çek. Çünkü para yok ki indirsin. E orada diyor ki taşıma parasını veriyorum. Ben şey veriyorum. E şimdi ver ki taşıyayım. Ben sonra sonra zaten benim oğlan gider işten çalışır. Direkler falan hepsi şey olmuşlar. Ayakta duruyor yani. Benimki yıkıldı. Yani yapacak bir şey. yirmi yedi yıl yaptım. Temizliklere gidiyordum. Ona buna köle oldum. Ona bunun lafını dinledim. yirmi yedi yıl yaptım. yirmi yedi saniyede de yıkıldım. Geri yirmi yedi yıla geçtim. Üstelik de hastayım. Hem kanser hastası hem astım hastasıyım. Yine yaparım diyorum. Yine çabalaşırım. Kocam sağ olsun, çocuk, çocuklarım sağ olsun. Yani diyeceğim bir şey yok ki.